Evet, bugün sizden gelebilecek soruları soruyorum. Yani cevaplarını söylüyorum. Birincisi, evin neden o kızla aynı? İlk videomdaki kızla hala seviz. Um, çünkü söyleyecek olursam he, o kız, yani o kız gerçek, ben gerçek değilim. Tamam mı? O beni seslendiriyor. TocaLife Berke diye biri yok. TocaLife Esin diye var ve o beni seslendiriyor. Çaktırmayın. Evet. Mesela evin niye aynı? Aynı cevaptan. Farklı bir ev, ev kurmaya ve satın almaya üşendim. Gerçekten üşendim. İstesem yapardım. Ehem. Bu arada gerçekten her şey oradakiler de aynı. Tıpatıp. Evi de falan. Ev aynıca de. Şurada telefon var bir tane. Onun telefonu yine bu arada gerçekten bu telefonda. Ah, telefonu alabilirsem. Bakın, kakao var ekranda. Şimdi telefonu dur kapatmam gerekecek. Ekranı durdurdum çünkü kapatırken çal e, telefon çalması sesi vardı. Hı. Bu şekilde işte. Çaktırmayın, gerçekten TocaLife Berke diye biri yok. Ben gerçek değilim. Hı. Evet. Tarçın. Tarçın ve kakaoyu nereden mi bulduk? Kakaoyu tam olarak şuradan bulduk. Bir dakika. Kakaoyu tam olarak buradan aşağı yukarı kaydırarak bulduk. Telefonun arka planına nasıl kakaoyu koydunuz? Telefonun arka planında kendiliğinden kakao vardı. Tarçını da ama nereden bulduk? Tarçını da tam olarak bu bekçi, köpe bekçi kızın köpeği olarak bulduk yani. Ama beni. Yani buradan bulduk, çaktırmayın işte. Bu kadar. Sorulabilecek başka soru kalmadığı için gittikten sonra videoyu bitiriyorum. Haydi görüşürüz. Yallah. Bay bay. <laughs>